Evet arkadaşlar, bugün resim etkinliğiyle karşınızdayım. İlk böyle büyüğümüzden yardım alarak kartondan bir şey, böyle bir civciv kesiyoruz. Altına beyaz A dört kağıtı koyuyoruz. Sonra böyle yapıyoruz. İçine yavaşça mısırlarımızı döküyoruz. Böyle döküyoruz ilk. Sonra düzlüyoruz. Biraz da kafa kısmına döküyoruz. Sonra siyah bir şey olacak. Mısır boyayabiliriz mesela. Hemen yapıyorum. Böyle yaptıktan sonra kuyruğuna da dökeceğiz. Sonra biraz elimize alıyoruz. Dikkatli bir şekilde ayağına döşüyoruz. Böyle. Yavaş bir şekilde. Öbür ayağına da aynı şekilde döşüyoruz. Etkinliğimiz bu kadar.